Aile kurumunu ilgilendiren çalışmalarınız neler olacak?
Açıkçası biz önce ahlak ve maneviyat diyen, milli görüşü temsil eden parti olarak bu noktada aile kurumunun e, olmazsa olmaz düzenlemelerini hayata geçirme noktasında biz milletimize söz verdik. İstanbul Sözleşmesi'nin hayattan kaldırılmasına bizim çalışmalarımızla e, yön verildi. İnşallah altı bin iki yüz seksen dört noktasındaki düzenlemeler de e, mutlaka bizim gayretlerimizle beraber mecliste hayata geçirecek. Şimdi burada ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesi olarak geçen altı bin iki yüz seksen dört kanununa bakacak olursak kadınlarımıza pozitif ayrımcılık verelim diyoruz. Peki kadınlarımıza pozitif ayrımcılık biz vermiyoruz mu? Bir de kadınlarımız eğer İstanbul Sözleşmesi olmasaydı, altı bin iki yüz seksen dört olmasaydı korunmuyorlar mıydı? Yani bunları koruyan kanun maddelerimiz yok muydu? Bugün için biz Yeniden Refah Partisi olarak hem Türkiye Cumhuriyeti Kanunu ve anayasalarını inceledik, hem de kalkıp bu altılı masanın ortak mutabakatlar metnindeki elli iki ile elli yedinci sayfalar arasında yüz kırk dört maddelik kadına dönük ve aile kurumuna dönük olan bütün maddelerini tek tek inceledik. Burada gerçek anlamda şöyle bir gerçekliği de bütün vatandaşlar, bizi izleyenler de bilmeleri lazım. Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu var. yirmi altı vekilden oluşuyor. Peki yirmi altı vekilden acaba kaç tanesi kadın? Eşitlik olduğuna göre eşit olması lazım. Ama burada yirmi iki tanesi kadın, bir tanesi.
Kadın. Evet. <laughs> Bunu biliyoruz.
Ve bu arada boşanma davasına bakan mevcut olan e, bu suçları ortaya çıkaran savcılarımızın yüzde seksen beş civarındası yine kadınlardan teşekkül ediyor.
Evet. Evet.
Ve buna bakan hakimlerimizin de yine ezici bir çoğunluğu yüzde seksen beşe kadar kadınlardan oluşuyor.
Evet. Kadınlardan.
Ve bunun üstü var, mahkeme.
Evet, maalesef.
Artık geriye dönülemez. Nihai kararı veriyor. Yargıtay ikinci Tetkik Dairesi Mahkemesi. Peki burada da on yedi tane hakimimiz var.
Hı hı.
Bu on yedi hakimden acaba kaç tanesi kadınlardan oluşuyor dersek burada da on beş tanesi kadınlardan oluşuyor. Peki mevcut olan hayatımızda, iş hayatında, örneğin bankalarda çalışan kadın sayımız artık yüzde elli beşlere dayanıyor. Erkekler bankalarda çalışmaktan azaldılar. Avukatlarımız yüzde kırklara dayandı. Öğretmenlerimiz yüzde kırk beşlere dayandı ve mimar ve mühendislerimiz de yüzde otuz beş ile yüzde kırk sekiz arasında değişiyor. Yani her konuda artık kadınlarımız hayatın içerisindeler. Biz burada Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Selçuk Geyveli olarak diyorum ki bunların yüzde yüzünün de şu e, boşanma davalarındaki e, hakimlerimizin, savcılarımızın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nun yüzde yüzünün de kadın olmasından rahatsız değiliz. Ama hukuka ve ailemize, dinimize, örfümüze, geleneğimize uygun olarak hareket edecekler. Yoksa kalkıp da L G B T'nin önünü açarak değil.
Evet.
Bugün L G B T dediğimiz olay hakikaten o kadar büyük bir şekilde sıkıntı vermeye başladı ki uluslararası fonlardan desteklenenler bu konuda azgın bir azınlık olarak bunu resmen halkımıza dayatıyorlar.
Evet.
Ve kültür ve sanat adı altında bütün televizyonlarda, sinemalarda, romanlarda e, diyorlar ki siz diyor eğer bu üçüncü tür diye bahsedeceğim, hiç kusura bakmasın kimse, bu cinsi eğer koyarsanız ve hatta başrolde oynatırsanız şu kadar size hibe para diyorlar. Dolayısıyla bütün filmlerde, tiyatrolarda, dizilerde, romanlarda onun için bunlar var. Ekstra karşılıksız para alıyor, fonlanıyorlar. Ve bunlar o kadar iyiler ki baktığımız vakit örnek insanlar, o kadar ahlaklılar, vicdanlılar, terbiyeliler, hayırseverler, yardımseverler. Bir de böyle bir algı yapıyorlar. Diğer taraftan da kadın programlarıyla beraber gündüz kuşağında her türlü ahlaksızlığı sanki bu toplum bu kadar ahlaksızmış gibi oradan cımbızladıkları bir takım ahlaksızlıkları milletin gözünün içine sokup aylarca bizim çoluğumuzun, kadınımızın, eşimizin, bacımızın, kızımızın gözlerine sokarak alıştırıyorlar. Zaten artık sokaklarımız maşallah yatak kıyafetleriyle beraber insanlarımız dolaşıyorlar. Biz kimsenin kılığına kıyafetine karışmıyoruz ama genel bir ahlak var. Bu genel ahlaka hepimiz uymamız lazım. Dolayısıyla burada ahlakın ölçüleri noktasında bugün Batı'da da bu ahlaklar var. Orada da kalkıp bazı kıyafetlerle bu kadar anadan üreyen bir şekilde giremiyorsunuz. Bunlar da işte Twitter'larda, sosyal medyalarda biz görüyoruz. Amerika'da da Avrupa Birliği'nde de uyarıyorlar. Buradaki bu rahatlık içerisinde artık devletimiz bir dur demesi lazım.
Evet.
Seçimlerden evvel ben bir e, sanayici kuruluşuna gittim. Türkiye'nin en büyük sanayici kuruluşlarından birine. Ve orada bütün her türlü konularda komisyonları var. Dediler ki Yeniden Refah'la da biz irtibata geçmek istiyoruz ve siz iktidara yürüyorsunuz dediler seçimlerden önce. Ve dolayısıyla sizin şu kadar oyunuz var dediler. Hakikaten barajı geçiyorsunuz dediler. Ve bize bunu diyen de adını da vereyim, TÜSİAD dedi.
Hı hı.
Şimdi Ve hakikaten öyleydi. Haktaki karşılığımız da böyleydi. Buradaki neyse konu bu değil. Buradaki anlatacağım. Oraya da gelirim. Ama şu an çalışma hayatında yeni bir dayatmaya gidiyorlar. O da nedir biliyor musunuz? Aynı nasıl toplumun mağdur olan kesimlerinden diyelim ki engellileri biz bir şekilde yüzdesel olarak yüzde iki ile biz çalışma hayatında almak ve çalıştırmak zorundaysa işverenimiz, bu insanları da yine çalıştırmak zorundasınız diyerek gelecekler. Bunun çalışmalarını yaptıklarını gördüm.
Evet. Bu çok tehlikeli bir, çok tehlikeli bir boyut başkanım.
Dolayısıyla burada bankalarla, finans sektörüyle, kredilerle size kredi vermeyecekler. Finans vermeyecekler. Sizi ekonomik olarak batıracaklar.
Evet.
Yani büyük bir dayatma var. Dolayısıyla bugün milli görüşten geldiğini söyleyen bugünkü AK Parti her ne kadar milli görüş gömleğini çıkarttık dese de yine orada çok değer verdiğimiz kardeşlerimiz de var.
Evet.
Dolayısıyla bunlara bu kadar bir yol açmaları ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini ve devletimizin temellerinin sarsılmasına müsaade etmelerine biz en azından Yeniden Refah Partisi olarak asla müsaade etmeyeceğiz. Dolayısıyla bu konudaki duruşumuz nettir. Bugün kadın beyanı esastır diyerek yapılan çalışmalarda bunun sonucunda
Evet.
erkeğin evden direkt olarak uzaklaştırılması, araştırma yapılmadan. Ondan sonra bu erkeklerimiz için erkek sığınma evlerimiz yok. E, hem erkeği dışarı atıyorsunuz, hem kadın sığınma evi açıyorsunuz. Tamam, kadın sığınma evi olur ama bu erkekler nereye gidecekler?
Evet. Evet.
Hakikaten mağdurlar. Dolayısıyla soğuktan ölen, intihar eden veya artık o cinnet haliyle beraber ailesini katleden ve burada çok vahim olaylara tanık oluyoruz. Bugün yirmi iki yılın sonunda gelen özellikle ailenin ekonomik olarak da bir şekilde bekanın aile kurumuna etkisi nedeniyle aileler parçalanıyor.
Evet.